Şimdi efendim iki eksi kuvvet daha önce de söylediğimiz gibi yapmış mıyız?
Hocam biz buraları yapmıştık.
Ha, kaçtayız o zaman? Ben yanlış hatırlıyorum.
Hocam biz örnek 16'dayız.
Örnek 16'dayız. O süperiz o zaman. Çok iyi işte. Buna sevindim. Ha, tamam. Bunu yapmamışız ama değil mi?
Yok, yapmadık hocam, burada kalmıştık.
Süper. Şimdi bunları ben yanlış hatırlamışım o zaman. Bir önceki dersin mi şeyleri vermiş. Şimdi 36 üzeri x'in 2 üzeri x, 3 üzeri x türünden yazacağız ya da cinsinden yazacağız dediğinde ilk önce 36 üzeri, pardon yanlış yaptım. Şuraya şöyle 36 üzeri x. Şimdi 36 nedir? Tamam 6 kere 6 da olabilir ama 4 kere 9 yazabiliriz. 4 çarpı 9'un x'inci kuvveti olarak yazarsak bu x hem 4'ün hem de 9'un tepesine dağılabiliyordu. 4 üzeri x çarpı 9 üzeri x. Şimdi iyi hoş, çok güzel ama 4 üzeri x yok. 2 üzeri x var. Ha, orada da şu satır yapılacak. 4 demek 2 üzeri 2. Bunun x'inci kuvveti. 9 demek 3 üzeri 2. Bunun x'inci kuvveti. Şimdi şöyle yapabiliyorduk. A üzeri x üzeri y ve a üzeri y üzeri x öncelikli olarak eşit olurken bu da aynı zamanda a üzeri x çarpı y oluyordu. Kuvvetinin kuvvetinde çarpı. Şimdi o zaman benim için şu daha önemli. Yerlerini değiştirebiliyoruz. Ben oradayım şu anda. O zaman bu bana şunu sağlatır. 2 üzeri x kare. Benzer şekilde bunu da 3 üzeri x kare. 2 üzeri x yerine a yazınca doğal olarak burası a'nın karesi oluyor. 3 üzeri x de b olduğuna göre aynı şekilde b'nin karesi, cevap a kare b kare gelir. Ya hocam bu kadar uzatmayalım diyenler için de şöyle bir şey de yapabiliriz. Şimdi iki tarafın karesini aldığımızda 2 üzeri x'in karesi aynı zamanda 2 üzeri 2'nin x'inci kuvveti. Ha, 4 üzeri x yerine direkt a kare veya ikinci şöyle yapalım. Direkt 3 üzeri x'in karesini aldığımızda 3'ün karesini alıp 9 üzeri x b karede yazabilirsin. Onları da yerleştirebilirsin. Yani tabii daha önce söylediğim gibi tek bir çözüm yok. Birkaç yönden olayı çözebiliriz. Sadece düzgünce yazmak, biraz basamak oluşturmak, mümkün olduğunca. Şimdi lisede benim de açık konuşayım çok sevmiyordum. Direkt sonucu yazmak istiyordum. Yani kafadan yapıp falan.
Ama sonradan şunu fark ediyorsun. Bu şekilde step by step, basamak basamak yazmadığın zaman ya da işte soruyu çözüyorsun, hatalı oluyor, şıklarda olmuyor mesela. Geri sıfırdan çözmek zorunda kalıyorsun. Yani bir daha başa dönüyorsun. Böyle olduğunda en azından işlem satırlarını takip edip işte yani yazmadan nerede hata yaptığını görürsün. Bir de konuyu daha iyi öğreniyorsun başlarda. Bu matematiksel notasyona, yazıma dikkat edelim bence. Bu şekilde yaparsanız çok fazla başınız ağrımaz. Biraz yavaş olur ama kesin olur. Siz büyük ihtimal hemen hızlı hızlı dağınık işlemler yapmayı seviyorsunuzdur. Çünkü genelde benim karşılaştığım öğrenci tipi öyle. Şöyle bir eşittir eşittir aşağı doğru gitmenizi tavsiye ederim. Yazılıyordur herhalde. Bekliyorum onun için. Batu sen şimdi izliyor musun sadece? Batu kayboldu.
Efendim hocam?
İzliyor musun sadece diyorum. Soruyu çözmeye çalıştım diyorum.
Yok hocam, ben sadece dinliyorum.
Peki. Yazan arkadaşım var mı? Ender.
Yok hocam, ben bitirdim.
Geçiyorum o zaman. Yazan yok galiba. Ses gelmedi. Bir sonraki sorumuz. Şimdi bu ne? Kuvvetin kuvveti. Bir düzenleyelim bunu. Bu ne olacaktır? 8 üzeri. Direkt 6 yazsam sıkıntı yaşar mısınız? Yani eksi 2 çarpı eksi 3. Biraz kısaltayım dedim ama 6. 16 üzeri ne yapacağım? Eksi 1 ile 2'yi çarpınca da eksi 2 olacak. Şimdi bizim üslü ifadelerde işlemleri devam ettirebilmemiz için ya tabanlar aynı olup çarpma bölme işlemleri olacak bu arada tabii. Üstlerde bir işlemler yapıyoruz. Ya da üstleri eşit olup tabanlarında işlemler yapıyoruz. Şimdi burada sıkıntı şu. 8 ve 16 aynı değil. Ama esasında benziyorlar. Nasıl benziyorlar? 8 ne? 2'nin 3. kuvveti. 16'da ne? 2'nin 4. kuvveti. Orayı bir toparlayıvereyim. Yani şöyle yazacağım. 2 üzeri 3 üzeri toplu şöyle 6. kuvvet. 2 üzeri 4 üzeri eksik. Şimdi bunu toparladığımızda yine kuvvetin kuvvetinden 2 üzeri 18 benzer şekilde 2 üzeri eksi 8 ki tabanlar aynı ve çarpma var. Üstleri doğal olarak toplarım. 2 üzeri 18 artı eksi 8 o da 2 üzeri 10 yapar. Büyük ihtimalle şıklarda bu vardır. Yani 2 üzeri 10. Ha, 2 üzeri 10'da aklınıza kalması açısından önemli. 1024.
Bu bilgisayarlardaki işte 1 GB falan dediğimiz şeyler hep esasında 1024 megabayt. Orada ikili onlu sistemini kullanmışlar galiba. Ondan dolayı öyle bir durum var. O gigabaytlardaki hikaye ya da işte megabayttan kilobayta geçerken de 1024 kilobayt 1 megabayt etmesi lazım. Oradaki hikaye 2 üzeri 10 şeklinde gidiyor. O 24'ü biz kaldırıp işte 1 demişiz. Yani 1.024 değil de bu şekilde bir ifade var. Tekrar edeyim yazan arkadaş varsa. Tabanları aynı olması için işte 16 ile 8 düzenledim. Bazen de 3 ile 5'i mesela tabanlar aynı yapamayız. Çünkü asal sayılar birbiri cinsinden en zaman 3 ile 9, 27 bunlar alakalı olabilir. 5 ile 25, 125 veya buna benzer değerler olabilir. Ama 3 ile 5'i kendi arasında mesela eşitleyemeyeceğiz. Ya da birbiri cinsine yazamayacağız. Onlar da demek ki üstlerle ilgili bir şey olacak. Burada işte biraz sayıların verilişine göre sorun çözüm yöntemi değişik ilerleyen safhada. Bunu yazan arkadaşım var mı? Güzel. Geçiyorum o zaman. Bir bakteri türü her 3 saatte 3 katına çıkmaktadır. Başlangıçta 81 tane bakteri olduğuna göre 36 saat sonra ortamdaki bakteri sayısı kaç olacak? Şimdi buradaki soru bir zaman üniversite sınav sorusunun değişik tipini yapmışlar. Bu şunu oluşturacak. Kaç defa iki katına, 3 katına çıkma işlemi gerçekleşecek? Bu 3 saatin sonunda 3 katına çıktığını varsayacağız. Mesela kaçta başlayacağız? 81 güzel, hoş da. Biz onu ne yazalım biliyor musunuz? 3 üzeri 4 yazalım. Şimdi 3 saat sonra anlamında artı 3 saat yazıyorum. Bu 3 katına çıkacak. Şimdi 1 ise 3 olacak. Gözüküyor mu? 3 şöyle daha rahat gözüküyor. 3 üzeri 4 ise bunun 3 katı olacak. O zaman 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 4 ya da 3 üzeri 5 de yazabiliriz. İkinci defa bir 3 saat geçtiğinde artı 3 saatten kastım o. Bu ifadeyi bir daha 3'te çarpacağım ki o zaman şöyle olacak. 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 4 olacak. Bu birinci durumdu. İkinci, peki bu kaç kez olacak böyle? 36 saatimizi 3'e böldüğümüzde 12 kez olacak. 12 defa bu işte 3 katına çıkma hikayesi olacak. Peki burası o zaman ne olur? 12. kez artı 3 olduğunda.
Şunu gözlemlemen için özellikle yazmıştım. Dur şu 12 diye. 1'de bak 3 üzeri 1, 2'de 3 üzeri 2. Ha, o zaman bu 3 üzeri 12 olacak. Çarpı zaten bir de başlangıçtaki 1 olsaydı. 3 üzeri 12 idi de 3 üzeri 4 tane olduğu için o kadar fazlası. Katı daha doğrusu. 3 üzeri o zaman tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağız. 3 üzeri 16 olacak. Burada bir nevi problem sorusu bu. Yani tamam üslü ifadeleri kullanıyoruz ama orada Türkçe bir metin var. Bu Türkçenin bir matematikçesi yazılması lazım. Ya da bir algoritma deniyor buna. Yani bir çözüm yöntemi, bir yol yordam hazırlanması gerekiyor. Bu şeyi ne kadar basit hazırlarsak yolu yordamı çözümü, işte sonuca gitmemiz o kadar rahat oluyor. Ne kadar karışık bir denklem kurarsak çözmesi o kadar zor oluyor. Burada iş biraz bize düşüyor. Onun için think simple yani. Basit düşünelim, basit olsun. İşte 1 olsaydı 3 olacaktı. 3 üzeri 4 olunca 3 üzeri 4'ün 3 üzeri 1 ile çarpılmış şeklinde böyle bir ne diyelim sayı dizisi yakalamaya çalıştık ya da bir düzen oluşturmaya çalıştım. Böylelikle rahat bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Çok da bir hani üst sayıyla ilgili bir sıkıntısı olan bir soru değil. Sadece 3 üzeri 12 ile 3 üzeri 4'ü toplarken bir kural kullandık. Diğerlerinde katını alma ilgili çarpma yaptık. Olay bundan ibaretmiş. Var mı sıkıntısı olan bu soruyla ilgili? Peki. Geçeyim mi? Yazan arkadaşım var mı? Sanırsam tepki gelmediği zaman yazılmış anlıyorum. Varsa lütfen söyleyin. Ha, şunu bir kendim aşağı çekmeliyim yalnız. Çünkü şey. Aytaç 64 birim kareden oluşan şekildeki satranç tahtasının siyah karelerin her birine 64, beyaz karelerin her birine 128 tane buğday tanesi koyuyor. Buna göre Aytaç'ın satranç tahtasına koyduğu buğday tanesi sayısı toplamı kaçtır? Şimdi bu buğday tanesi neden koymuş sizce?
Hocam satrancın şeyle galiba ilgisi vardı diye hatırlıyorum.
Çıkıcı bir hikayesi var. Orada bir buğday tanesiyle ilgili bir şey var gençler. O bir dahaki dersin başında olmadı, izleteyim onu 5 dakikalık sürede. Orada işte birinci kareye 1, ikinci kareye 2 üzeri 1, üçüncü kareye 2 üzeri 2 tane buğday tanesi koyarsak ben demiş işte ders veriyor. Oradan gelen bir hikaye yapmış herhalde bu. Bunu birazdan izleyelim. Spoiler vermeyeyim de bir izleyelim. 64 birim kareden oluşan şekildeki satranç. O zaman 32'si beyaz.
Doğal olarak 32'si ise siyah. Şimdi ne yapmış bu? Siyahların her birini 64, 64, 64 yani 64 çarpı 32 olacak o zaman. Yani 64'ü 32 defa toplamayacağız. Tabii ki toplamak kısa yolu çarpma diye onu 64 çarpı 32 olarak yazacağım. Diğeri de 128'ler olacak. 128 çarpı 32 olacak. Tabi burada ne yapacağız? 2'nin kuvvetleri cinsinden yazacağız. Yoksa çarparsak burada biraz işler kötüleşecek. 2 üzeri 6. 2 üzeri 5 değil mi? 128'de de 2 üzeri 7, 2 üzeri 5. Heh. Sonuç 2 üzeri 11. Bu 2 üzeri 12 ya da isterseniz onu 2 üzeri 12, 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 11 yazalım. Çünkü şurada ortak parantez ya da şöyle de yapabiliriz. Bir tane 2 üzeri 11, iki tane 2 üzeri 11. Demek ki 3 çarpı 2 üzeri 11 adet gerekiyormuş. Bunu çarpmamıza gerek yok. Böyle kalsın yeterli olur.
Hocam sunumu biraz daha anlatabilir misiniz?
Şeyi bir de anlatayım baştan. 32 beyaz, 32 siyah var. Beyazlara 128'er tane koyduğu için 128 çarpı, şöyle farklı bir kalemle yapayım. 32'yi 128'e çarptım beyazlar için. Siyahlar için de 64'e çarptım. Çünkü her birine 64 tane koyuyor. O zaman 64 2 üzeri 6, 32 2 üzeri 5, bir onu düzenledim. 128 2 üzeri 7. Bu da şey. Burası tabanlar aynı. 2 üzeri 6 artı 5'ten 11. Burası tabanlar aynı. Üstleri topladım. 2 üzeri 12. Şimdi şöyle olacaktı. Onun önüne geçebilmek için, yani bir satır kısaltmak için. Şimdi bunları toplayamam. Yani arada artı işareti olunca 11 ile 12 toplamıyorduk ki. Üst sayıların daha önce dersin başında da üst sayılar başlarken belirttiğim şeyi tekrarlayayım. Çarpmanın kısa yolu olmasından dolayı çarpma bölme ile ilgili özellikleri var. İşte tabanlar aynı iken üstleri toplama çarpmada oluyor ki zaten 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 5'in arasında çarpma vardı. Öyle topladık mesela. Şimdi bunu benim düzenlemem lazım. O 2 üzeri 12 desen şöyle yazabilirsin dedim. 2 üzeri 12 demek 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 11. Neden böyle bir şey yaptım?
Tamam hocam, ben anladım.
Çünkü yanında 2 üzeri 11 var ya, orada esasında 2 üzeri 11 parantezini alıp 1 artı 2 ya da işte X artı 2x'i sen nasıl 3x yapıyordun ya. 2 tane 2 üzeri 11, bir tane 2 üzeri 11, 3 tane 2 üzeri 11 yapar şeklinde söylemek istemiştim. O ya da parantez de alabilirsin, fark etmez. Tamam sanırsam. Var mı başka takılan kafasına soru sormak isteyen var mı? Geçeyim o zaman. Ha, testi bitirmiş olduk. Süper. Şimdi o zaman gençler kalan kısmını devam edeceğiz herhalde. Üst sayılarla ilgili. Şimdi bu öncelikli olarak şuna karar verelim. Şöyle iyi olmuyor da şöyle koyayım kendime. Basamak sayılarında biz işte sonra kaç basamağın sıfır veya işte kaç basamaklı gibi sorularda hep A çarpı 10 üzeri n'yi kullanıyoruz. Neden 10? Çünkü bizim kullandığımız sayı sistemi onluk sistem. Yani biz beşlik sistem kullansaydık, öyle bir dünya oluştursak idik, A çarpı 5 üzeri n yazılacaktı. Veya bilgisayarlardaki gibi binary sistem, ikilik sistem olsaydı A çarpı 2 üzeri n yazılacaktı. Yani burada sorunun sistem kaçlıksa o. Ama bizim onluk sistem dışında biz artık kalmadı. Eskiden taban aritmetiği diye bir konumuz vardı. Farklı farklı tabanlar yapıyorduk ama onu kaldırdılar. Sadece onluk var ki zaten bildiğin ilkokuldan beri gördüğün o çözümlemenin yapıldığı durum. Şimdi bunları üst ifade olarak yazalım demiş ki en zevkli sorulardan biri bence. Sayıyoruz, yazıyoruz. Başka bir şey yapmayacağız. İşte burada 1, 2, 3, 4, 5. İşte 3 çarpı 10 üzeri 5. Veya işte burada 5 çarpı 10 üzeri 10. Şimdi buraya bakalım. Virgülde değişik durumlar olabiliyor. Herkes biraz farklı gösteriyor. Şimdi burada 10 üzeri eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 ya da 7'yi aynen yazarız. Çarpı 10 üzeri. Virgülden sonraki basamak sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4 ama biz onu bu kez tabii eksili kuvvet olarak alacağız. Veya burada olduğu gibi işte 2 çarpı zaten bana direkt söylemiş 8 basamak 10 üzeri eksi 8 şeklinde. Ha, bir tane örnek varmış. Onu yalnız ben şuraya yazayım gençler de şimdi kapatmak zorunda kalacağım. Bir daha açmam gerekecek. 1,203 olarak görüyorum. Doğru mudur? Burada bir yanlışlık olmasın.
Doğru hocam.
Bunu mesela 1203 çarpı virgülden sonra bakın 1, 2, 3 basamak var. Onun için 10 üzeri eksi 3. Çünkü onlar 1 bölü 10, 1 bölü 100, 1 bölü 1000 diye gelecekti. Çözümlersek. Bu şekilde kolay bir yol üretmiş olalım. Ya da bildiğim bir yol tekrar etmiş olalım en azından. Yeni bir şey değil bunlar. Ortaokulda falan bunlar çok bahsedilmiştir diye düşünüyorum.
Evet hocam, bahsediliyordu.
Bunlar bilinmesi lazım. Evet. Birazcık bekliyorum yazılsın diye. Bu ilk saat pazartesi günkü biraz şey oluyor. Herkes hafta sonu bir dinleniyor ya işte biraz uyku düzeni değişiyor herhalde. Hafif böyle bir mahur havada geçiyor yani uykulu. Ses seda pek çıkmıyor burada. Geçiyorum bu arada bunu. Var mı yazan? Bitti. Peki yazılmış herhalde. İşlemin sonucu demiş. Şimdi gelin şu ifadeyi bir düzgün yazalım. 27 yazacağım ilk önce. Tamam. Sonra ne yazacağım? Virgülden sonra 1, 2, 3 tane değer gözüktü. O zaman bunu da 10 üzeri eksi 3 yazacağım. Ki zaten 10 üzeri 3 de yanında. Ha, süper oldu. Niye? Onlar birini götürecek. Biraz uzatmış olabilirim. Direkt götürebilirdim ama neden gittiğini bir kere göstereyim. Eksi tabanlar aynı olduğu için çarpmadım. Üstüne toplayacağım bu arada. Doğal olarak burası 27 çarpı 10 üzeri 0 ki bu arada 1 yaptı. Sonuç 27 gelecek. Ha, direkt burada şöyle yapabilirdin. Onu da söyleyeyim. Ben sadece biraz dediğim gibi nedenini açayım. Şurada bunlar birbirini götürür. Direkt 27 şu iki satırı yapmadan oluşturabilirdin. Onda sıkıntı yok. Zaten kolay bir soruymuş. Var mı sıkıntısı olan bu soruyla ilgili? Geçiyorum. Burada ne yapmış?
Galiba
Aşağıda bir dakika duyamadım.
ders bitti sanırım, değil mi? Hı.
Ders bit.
Yok, daha 5 dakika var. 6 dakika var hatta.
5 geçe değil miydi?
Ha, tamam, yanlış hatırlıyorum.
Evet hocam, 5 geçiyor.
Tamam. Ses çok az geliyor. Egemen mi konuşuyor? Onu bile algılayamıyorum.
Ben.
Egemen sen misin o?
Evet.
Tamam. Ders bitti demiştin galiba değil mi?
Yanlış düşündüm. Tamam.
Tamam. 5 geçe bitecek. Tamam. Aşağıdaki tabloda bazı varlıkların kütlelerinin gram cinsinden yaklaşık değerleri verilmiş. Tamam. Buna göre tabloda verilen varlıkların kütlesi en az olanı bulalım demiş. İsterseniz bunları bir şöyle yapalım. Tam kısımları, bunun için de zaten bir scientific notation diye bir şey vardı hatırlıyorsanız. Yani A çarpı 10 üzerine fen bilgisinde mi kullanıyorlardı, matematikte mi öğretiyorlardı? Onu tam hatırlayamadım ama 1 ile 10 arasında A'yı alıyorduk.
A'yı 1 ile 10 arasında alıyorduk. Ve onun yanında işte 10 üzeri 100, 10 üzeri eksi 23 neyse bir şeyler yazılıyordu ya. O şekilde bir standart oluşturmaya çalışmış. Hem yazılım açısından hem de bir görsellik açısından. Şimdi mesela burada ne yaparız? Biz şöyle yapabiliriz. 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri 4 yazarız. Bu da 1 çarpı 10 üzeri 3 gelir. Bu arkadaşı düzenleyelim. 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 olur. Çarpı 10 üzeri 4. Bu da bize 3 çarpı 10 üzeri 3'ü verir. Mesela L biraz daha büyük öbürküne göre. Buna bakalım. İki basamak var. 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 virgülden sonra iki basamak. Onu söylemedim herhalde. 10 üzeri 7. Sonuç 1 çarpı 10 üzeri 5. Yani şu ana kadarki en büyük bu oldu. Zaten bu da 1 çarpı 10 üzeri 5. Şuraya doğru yazayım onu gene ben. 1 çarpı 10 üzeri 5. Demek ki M ile N mesela eşit. Ha, soru bunu sormuyor ama hani bazen böyle şeyler de olabilir. Şıklı onları da incelemiş olalım. Bu arkadaş ise 1 103 çarpı 10 üzeri eksi 2 ya da şöyle yapalım. Dursun bu böyle, yoksa şey olacak. O basamak önündeki sayı fazla olacak. Şöyle dursun. Daha sağlıklı olacak. 1, 0, 3, 10 üzeri 3. Şimdi en küçüğünü araştırıyoruz. Doğal olarak 10 üzeri 5'ler gidecek. 10 üzeri 3, 10 üzeri 3, 10 üzeri 3. Sonra bu 3 arasındaki standart 10 üzeri 3'ler eşitlendi. Şunlara bakacağız. En küçük olan da 1 ile olan değer olduğu için bu sorunun cevabı K olmuş olacak. Nehir geldi mi? Gelmemiş. Selim yoktu galiba bir de. Selim burada mı?
Buradayım hocam.
Evet. Selim, şu anda sınıfta kaç kişi var? Bir söyleyebilir misin? Ben tahtayı aç kapatmam gerekiyor.
21.
21.
Hocam bir kişi yok işte.
Tamam. Nehir yok o zaman sadece. Tamam. Bir soru daha çözelim. Bakalım yani uzunluğunu da çok uzun değilse. Burada dediğim gibi bir 10 üzeri 3, 10 üzeri 3, 10 üzeri 5, bir ne diyelim standart bir sayı şey yakalayalım dedik. M ile N'nin eşit ve 10 üzeri 5 diğerlerine göre çok büyük. Değerlerin yani 10 üzeri 3'leri kendi arasında düzenledik.
Var mı yazan? Geçiyorum o zaman. Bir soru daha çözüp dersi bitirelim. 90 ne olabilirdi? 90 9 çarpı 10 olabilir. Bunun üçüncü kuvveti benzer şekilde 27 çarpı 10 üzeri eksi 2 olabilir. Bu da eksi ikinci kuvvet. Şimdi 9 üzeri 3 ilk önce 10 üzeri 3. 27 üzeri eksi 2 dikkatli ol orada. 10 üzeri eksi 2'nin eksi ikinci kuvveti. Neyse şöyle dursun şimdilik. Bu arada 9 dediğimiz şey ne olacak? 3 üzeri 2 olacak. Bunun ikinci kuvveti. 10 üzeri 3 şimdilik dura koysun. Bu da 3 üzeri 3 üzeri eksi 2.
3 üzeri 2'nin 3.
Burası
kuvveti değil.
Doğa sesin çok kötü geldi ama bir daha söyleyebilecek misin? Duyamadım.
Şey 3 üzeri 2 üzeri 2 yazdınız ya, orası 3 üzeri 2'nin 3. kuvveti değil mi?
Aynen öyle. Düzelttim şimdi. Teşekkür ettim. Düzelttim bak. 3 üzeri 2 3. kuvveti. Doğru söylüyorsun. Burası 3 üzeri 3'ün eksi 2. kuvveti oldu. Buradan ne geldi? 3 üzeri 6 geldi. Şunları yerini değiştirelim. Bu da 3 üzeri eksi 6 gelir. 10 üzeri 3 gelir. 10 üzeri 4 gelir. Tabanlar aynı. Üstleri topla. 3 üzeri 0. Tabanlar aynı. Çarpı durumunda üstleri topla. 10 üzeri 7. Sonuç 1 çarpı ya da direkt 10 üzeri 7 yazalım. 1'e gerek yok. Ne olsa o var. Sanırsam zamanında bitirdim. O düzenleme yaptım Doğa. Teşekkür ediyorum bu arada. Başka da bir hata yok değil mi? Şöyle bakalım. Evet, tamam. Dersimiz bitmiştir. Yazıp çıkabilirsiniz. Birazdan görüşürüz. Afiyet olsun, kahvaltı yapacaksınız.
Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere. Bay bay. Alikan ben de gidiyorum. Açık kalacak yazacaksa tamam. Süre dolunca zaten kapanır.
Tamam hocam.
Tamam.